Ay sevimsiz, sevimsiz. Bir de başıma bıraktılar ayol. Üf, nedir bu böyle? Hadi gel. Gel otur bari otur. Belim koptu vallahi. Şöyle otur hadi. Sana top atayım. At. Sarı çıfıt. Yer cücesi. Düzgün at. Öf. Pırt mı yaptın sen? Ne yaptın sen? Ay altına mı yaptın sen? Öf, leş gibi kokuyor. Hiç hoşlanmam ben böyle altına yapılmasından. Üf, at hadi at. Hala yapmaya devam ediyor. Öf! Güney! Otur burada. Kalkma hiçbir yere. Güney'i çağırıp geleceğim ben.
Ya ben...
Ay neredesiniz ayol? Lazım olunca ikiniz de ortada yoksunuz yani. Çocuk altına yapmış. Ana çocuk yok.
Selim nerede? Selim.
Ne oldu Hacer?
Selim yok.
Nasıl yok? Mukaddes, nerede çocuk?
Anneciğim biz burada çocukla top oynuyorduk. Altına yaptı. Ay çok kokuttu yani yılan yemiş herhalde, ben de anlamadım.
El kadar çocuğa sahip çıkamadın mı Mukaddes? Çabuk. Zeynep'le Fatih fark etmeden bulalım çocuğu, çabuk. Allah vere de çocuğun başına bir şey gelmiş olmasın Mukaddes. Yoksa elimden çekeceğin var. Nereye gitti acaba bu çocuk?
Ay bahçeye bakayım bari ben de.
Bakalım bulalım şu çocuğu ya. Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen yardım et. Selim. Oğlum. Neredesin? Allah Allah. Yavrum nereye gittin acaba sen? Ay Allah, burada da yok bu çocuk. Acaba burada mı? Selim. Selim. Ay neredesin sen yavrum? Nerede? Ama ben de neler yapıyorum ki yani? Bu çocuk bu kapıyı açıp da nasıl girsin içeriye? Ha? Nasıl girsin? Nereye gider bu çocuk ya Rabbim? Mukaddes. Mukaddes.
Allah'ım şu yer cücesini bir bulsam, vallahi sağ salim bulsam Zeynep'le bir süre uğraşmayacağım. Yani kurban bile kesebilirim. Hatta Orhan'a bile iyi davranacağım Allah'ım. Görüyor musun? O kadar çaresiz durumdayım. Bu var ya bu cüce göründüğü kadar da yerin dibinde var bu cüce. Kim bilir nereye gitti? Allah'ın cezası.
Anne!
Ah!
Ne yapıyorsun burada? Selim nerede?
Selim Hacer'in yanında yavrum. Ay altına kaka yapmış ay kerata. Ay ne şeker kerata o. Bayılıyorum vallahi ben ona. <laughs>
Ya onun altına yapan o poposunu öperim ben. Gidiyorum şimdi.
Ah!
Ne? Ne oldu?
Nereye gidiyorsun?
İşte yanlarına gidiyorum.
Yok yok çocuğum, niye yanlarına gidiyorsun? Bu dar günde sen karınla arkadaşını niye yalnız bırakıyorsun çocuğum? Ne işin var orada? Ay ben babaannesi olarak ilgileniyorum canı gönülden vallahi.
Anne, sen iyi misin? Bir şey mi oldu? Bak korkutuyorsun beni.
Aa, aşk olsun Fatih, vallahi kırılıyorum ben yani. Ay biricik torunumla ben ilgilenmeyecek kadar yani zalim miyim Fatih? Hadi çocuğum, hadi yavrum sen git. Şimdi Hacer getirecek, biz böyle torunla bir güzel bahçede temiz hava alacağız yavrum, hadi.
Ya işte bu. Mukaddes Şekercizade'den görmek istediğimiz hareketler bu anneciğim. Ben sana böyle ol dedim, gel bakayım. Gidiyorum o zaman ben.
Ay nerede bu böcek? Biri bastı da ezdi mi yoksa bunu?
Mukaddes. Mukaddes. Artık elimden kurtulamayacaksın Mukaddes. Birileri kapıyı açık bıraktı da bu çocuk dışarı mı çıktı acaba? Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Allah korusun ya Rabbim.
Selim. Selim. Ne zaman bir çocuk baktı ki bu kadın şimdi bakabilsin. Yani. Yok, yok, yok yavrum Selim.
Hay Allah'ım ya, resmen 10 yıl yaşlandım. Ya bütün anti-aginglerim boşa gitti. Yer cücesi seni bir bulayım. Ay!
Niye bakıyorsun? Aa! Oğlum! Oğlum yürüyor! Oğlum yürüyor! Oğlum yürüyor, yürüyor. Bak.
Oğlumu gördüm. Resmen yürüyor.
Koy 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 yere koy bir.
Bir dakika, bir dakika.
Gel gel. Yok, tamam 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 ağlama.
Gerçekten. Ay üzülme. Selim üzülme. Ay gidiyor.
Dur dur dur. Öyle gidiyor öyle.
Gençler, şurup geldi. Tabii ben de geldim.
Kanka oğlum yürüyor. Ne diyorsun ya? Koy koy koy.
Görmen lazım bak. Bak bak gel.
Yeğenime bak ya. Öyle gidiyor öyle. Oraya gidiyor.
Maşallah benim yeğenime ya.
Oğlum. Oğlum yürüyor musun sen?
Ay ben fıtığı oldum ben.
Hadi kızlar. Şurup da geldi. Aslansın Mete. Hadi. Hadi. Hadi.
Oğlum yürüdün mü sen? Yürüdün mü sen? Babaannesi yürüdü. Tamam tamam hadi gel gidelim odamıza gel.
Ay Selin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.